Efendim yanımızda kursumuzun kurucularından hocamız, değerli hocamız Mustafa Yılmaz hocamız var. Kendisine bu Mezunlar Günü hakkında bilgi edinmek amacıyla sualimiz olacak. Mezunlar Günü'nün asıl gayesi, amacı nedir hocam?
Şimdi Mezunlar Günü'nün gayesi, amacı çoktan beri bu pilav gününü yapacaktık ama nedenleri var. Yapmayışımızın nedenleri var. Onun için yapmadık ama pilav günü pilav yemek için değil. Burada hizmet vermiş, yardım etmiş, Kur'an kursunda öğrenci yetiştirmiş, yetişmesine sebep olmuş kişilerin, ölmüşlerimizin hem ruhunu şad etmek, yad etmek, Hem de talebelerimizi bir araya getirmek suretiyle birbirleriyle tanışmak, birbirleriyle kucaklaşmak, birbirleriyle sohbet etmek. Çünkü bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz vel cemaatu rahmetün vel firkatu azabün diyor. Cemaatte, cemaat oluşunuzda bir rahmet, bir bereket vardır. Ayrılıkta da azap vardır. Onun için talebelerimizi buradan soğutmamak, buranın ruhaniyetini, buranın keyfiyetini, buranın amacını, gayesini öğretmek, öğrettiklerimiz ile yaşayan, okuyan öğrencilerimizin de acaba bu ruhu almışlar mıdır? Bu ruh ile yaşamışlar mıdır? Bu ideal ile hizmet ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Vazifeleri nerededir? Hangi vazifede devam ediyorlar? Hem bir araya gelmek, hem birbirimizi sevmek, hem kucaklaşmak, hem de öğrenciler arasındaki birliği, beraberliği sağlamak.